Arkadaşlar ben çok akıllıyım. Bu part iki <laughs> yanlışlıkla <laughs> kapattım. Çok akıllıyım. Evet. Evet. Bayağı bir akıllıyım. Pingo da çıkarmıştık bugün. Kromatik karakter gelir mi desem gelmez. İmkan yok. Aa, hiç girmemiş. Ama ben daha yeni Bingo'yu aldım. Garip. İmbur. Beni bulma. Lan bir dakika. Ha, tamam. Aa. Ne? Ben daha yeni hepsini bitirdim. Senin gibi oyun tövbe. Po po posat severim. İçine binerim. Senin değerini bilirim. Üç tur atar kendime gelirim. Sonrasını söyleyeyim. Onu söyleyemiyoruz. Maalesef onu söyleyemiyoruz. Onu söyleyemiyoruz. Onu söyleyemiyoruz. Kimin üstüne onu söyleyemiyoruz. Taktiğiyle dalayım. Postat severim. Üst. Ne? Üstüne eşekler binsin. Ay kıyamam garibanıma ya. Kıyamam. Arkadaşlar kıy kıyamam garibime ya, garibime. Şak şut şak şut diye geçtim ya. Allah. Hemen iki saniyede. Arkadaşlar ben sekiz tane savaş kazanıp geliyorum. Arkadaşlar son savaşı sizinle yap son savaşı sa savaşı sizinle yapmak istiyorum. Yet Arda arda yedi kere birinci oldum tabii ki de. Çok rahat, çok profesyonel.
Şimdi yine inşallah amin birinci olurum. Haydi bakalım. Arkadaşlar yalnız bu benim gerçek hesabım değil. Gerçek hesabım yirmi bir bin kupaya yaklaştı. Enayiler. Ha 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 yapıyorum. Ha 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 lan. Görmeyin beni. Şimdi benden korkmasın bunlar ya. Allah! Ödümü ne kopartıyorsun? Aynen ben oradayım Aras Kargo. Ben buradayım. otuz bir. Çok rahat. Destansıdan nasıl Daryl çıkardım ama arkadaşlar. Hadi. Hadi. Lan hadi. Hadi. Bir kere şey çıkarmıştım. Arkadaşlar. Bu hesaba galiba Grom. Tamam. Tamam amanım. Yap işte yap la la like like like. Like li kali. Beleş beleş. <gasps> Lan. Lan. Hemen bakalım. Tamam. Ne? Şeyleri hiç almamışız. Ya hiç olacak şey mi bu ya? Azıcık da Emz'le oynayalım. Bu hesaba mı çıkmıştı dur.
Babaanneşimin hesabı bu. Evet bu. İşte o daha deminki gösterdiğim hesaba Grom çıkmıştı galiba. Ona çıktı galiba. Evet ona çıktı galiba. Evet. Evet bu. Bu bu bu. Babaannemin hesabı. Babaannem Brawl Stars oynamıyor tabii ki de arkadaşlar. Ben oynuyorum. Şarjım kırk ikiymiş. Heh, tamam. Azıcık bir tur atalım ya. Maç daha da doğrusu.
Hashtag I'm so gonna win everything. Try some dumb by me.
Lan. Öl lan. <laughs> Lan. Uzaktan sıkınca daha da iyi. Tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Dur. Bunda yok. Vazgeçtim. Uzaktan sıkmalıyım. Daha da çok hasar versin. Daha da hızlı yük kasayım. Da şimdi anlatmayayım, iki yıl olur.
Get rid of that smell.
Lan öl. Lan. Tıs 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 tıs. <laughs> Adamlara nasıl yaptım ama ya adamlar. Adamlar hemen iki tak tak tak. Son anda ultiyi basmışım. Çok proyum.
Follow me?
Çok mu havalısın güzel kardeşim? Ay. Yine ölüyor. Ha? Boşu boşuna gözüktük ya. Hop dojlarım.
You are so
Nice. Son iki savaş. Hadi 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 hadi.
Ay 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 ay. Seni gidi velet. Lan velet velet velet. Ya lan! Hayda. Hayda. Colette dede.
Look at me. Not from that angle. Try some zombie by me.
Bak orada Daşvan hocam var. Uy, double kill. Yani iki kişi öldü. Yok. Double. Double'ı bilmiyoruz, kill'i biliyoruz. Tek sıkıntı o. Lan benim arkadaşıma vuran bilir.
Time for a detox. I'm literally so attacking.
Du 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 Vigo vigo du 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 du. Ben şu savaşı da kazanıp geliyorum. Başaramadık abi. Bu maçı kazanacağım. Birinci oldum. Devam ki.
They say she's too wrapped up in herself.
kırk dört kupa.
Hashtag haters.
Uy. Çok fazla uçtum. Zil. Bir de arkadaşlar. Ee, şey. Anacığım geldi. Onu söyleyeyim. yüz elli tane. Amber. Evet, Amber daha. Doğru. Onu söyleyemiyoruz. Onu söyleyemiyoruz. Onu söyleyemiyoruz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Arkadaşlar bu da videomuzun son... Yok. Arkadaşlar ben Türkçe çalışacağım. Çalışacağım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da ve bay bay.